Bir tane devam. Geldi bir tane. Of çok iyi. Bir tane daha açacağız. Şimdi bir onlu deneyelim. Bakalım gelecek mi? Gelmezse tek deneyeceğiz. beş beş açacağız. Geldi. Oy, hadi lan. Hadi lan. Tamam. Of çok iyi. Tamam. Allah'ım lütfen. Lütfen. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Tamam olur. kırk bir. on devam. Geldi. Ver baba. İki tane güzel. Aa bu iyiymiş. Bunu alırız. Güzel. Tamam. Ver kanka. Hadi lan. Ağzına sıçayım. iki. Devam onlu. Geldi. Ver beş tane falan. üç tane mi verdi? Güzel. Tamam. Böyle yaptık. Böyle yaptık. Ağzına sıçayım. Tamam. Ne kaldı? üç tane var. üç tane var. Hadi lan. Bir tane var. Bu ne lan? Lan kutu ver bari yanına. Kutu ver lan. Güzel. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Tüh, ağzına sıçayım seni. Kaç kaldı? on dört kaldı. Hepsini tek tek aç. Son bir onluyu açıyorum. Gerisi tek. Lan kutu ver yanına bari. Ah güzel oldu. Haydi bakalım. Güzel.
Sonuncuydu herhalde bu. Var mı da? Ha, son. Let's go. Büyük kutu ver yanına. Ver büyük kutuyu. Nice hocam. Şimdi haydi Bugatti. beş tane kutumuz var. beş tane kutumuz var. Şimdi bakalım ne olacak? Bir bir atacağım abi, yapacak bir şey yok. Bu Bugatti'yi ortaya koymak istiyorum lütfen. Lütfen. Yes. Lütfen. Lan ağzına sıçayım. Boya istemiyorum ben. Çöp. Tövbe. İşte bu be. Yakaladık hocam. Nice. Geldi abi Bugatti'miz, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun be ya. Bundan sonra ne gelirse üzülmeyeceğim. Tamam. Son kutumuz hocam. Güzel bir Bugatti. Kroma olur. Haydi bakalım. Çöp. Olsun. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun otuz bin. Kroması da geldi. Bunu boyuyoruz hemen. Tamam mı? Yeşil. Kozmetiği düzenle. Ver suyu. Hayırlı olsun. Tekerlekler. Nice. Vay be, Bugatti'yi de çaktık buraya. Var ya, diğerini de alasım var şu an. Güzel, güzel. Tamam. Gel adım adıma. Alınıyor mu? Alınıyor. Tamam. Let's go. Haydi bakalım lan, güzel para harcadık ha. Güzel para harcadık ha. Zaten aldık Bugatti'yi de, diğerlerini de istiyorum ya. Haydi bakalım. beş tane normal açalım. Bana büyük kutu versin ya. Başka bir şey istemiyorum. Hadi lan. Son bir tane düz. Geldi bir şeyler. Ağzına sıçayım. Haydi onunla o zaman. Aa, boş geldi lan. Bari yandan kutu ver. Güzel.
Lan kutu ver yanına. O vermiyor gerizekalı. Ah. Ver. Ver üç tane, beş tane. Oy. Güzel. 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 Nice. Nice. Güzel. Let's go. Güzel. Ver beş tane ver. Allah seni. Lan bari yanına kutu ver insan. Vermedi. Okey. Let's go. Paraları eziyoruz hocam. Çöp. Öyle yanına kutu ver. Vermedi. Olsun. Son on tane. Bir tane var. Lan oğlum yanına. Kötü oldu. Çok kötü çıktı ya. Lan kutu kutu yanına kutu ver lan. Büyük kutu ver lan. Bir tane lan. Hadi lan. Bir tane büyük kutu beşli atacağım. Vallahi beşli atacağım ya. Üf. Fuck. Ne gelir ki buradan? Aa, güzel bir şey ver. Şu en üsttekini ver. Çöp. Çöp. Fuck. Güzel. Kanka güzel bir şey ver. Kurban olayım. Nice. Güzel. Mavi Bugatti'miz de var. Çöp. Son kutumuz hocam. Bu da çöp. Tamam. Üret. Kaç bin? on beş bin. Hmm. on beş bin. Bu neymiş ya? Bunu üretiriz. Sıkıntı yok. Şimdi özel üretim. iki bin altmış. iki bin altmışa ne veriyor? Aa bak güzelmiş. Yok ya, bunu alırız büyük ihtimalle. Bunu alırız alırız, sıkıntı. Aa bu da güzelmiş. Üstü. Bunu alabiliyorum direkt. Bak bir tane bundan alabiliyorum. Bir tane bundan alabiliyorum. Nerede bu? Bunları geç. Bir tane de kırmızı da güzel ya. Bilemedim ki. Da güzel. Neyse, G G diyoruz. YouTube tarafı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki kutu açma videosunda görüşmek üzere. Bye bye.